Merhabalar, hepinizin aynı anda gelmediğini biliyorum bu kanala. O yüzden PamukluHayatlar kanalına hoş geldin. Hoş, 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 hoş. Bu videomuzda iki tane British Shorthair dişi yavrumuz var. O iki yavru kedinin dünyaya nasıl geldiğini, yapım aşamalarını, kedilerin ne şartlarda birlikte olduklarını izleyeceğiz. Daha önceden çekmiş olduğum görüntüleri montajlayarak sizlere izleyeceğim. Şimdi o görüntülerden bir kesit izliyoruz.
Onlar kadar şanslı olmayanlar, yani yavrularını bu yangında
Hala mı dövüşüyor? Ana yavrum. Lan halının üstünde ne ediyorsun lan? Git başka yerde yap. Abana mı gönderiyorsun yoksa?
Sözün bittiği yerde kelimeler boğazında düğümlendi. Çünkü küçük kızının yaralı kurtulduğu faciada büyük kızı can vermişti. Aladağ'daki o özel öğrenci yurdunda yetim ailesinin iki kızı birden kalıyordu. Sümeyye 7. sınıf, Fadime ise 5. sınıf öğrencisiydi.
Biri önceki yıl geldi, biri de bu yıl geldi.
Elektrik kontağından çıkan kıvılcımlar yurt binasını sardığında kardeşler yan yana dizdi.
Deprem bölgesinde yerinde mi gördün? Yok, o üçüncü kattaydı.
Fadime cam hamleyle kaçtı.
Asıl içeriğimizin mantığı kedilerin nasıl çiftleştiği, nasıl bir araya geldikleri konusu olduğu için diğer ortama giren seslerin pek de bir anlamı yok aslında. Bir diğer videomuzu da şimdi izliyoruz.
Gidecek ne ama ayıp da ne ama gitme, ne işin var? Yiyeceğim diye uğraşıyor. Şuna bir bak. Şuna bir bak, şuna bir bak. Bak bak bak, patates kaç tane doğurmuş bir bak. Gördün mü? Ha, çok ilgisini çekti. Çok ilgisini çekti senin patatesler. Gitme. İlla gidecek.
Çayım kaynadı kız. Yavrum o benden destek bulmaya geldi herhalde. Ben gidince gelince mutfağa geldi.
Hani sen hep kendini suçlu. <laughs> Mühürün de işi razı. Ayazın da.
Ama gelir gelmez arkama niye konuşlandınız hemen öyle? Bulamıyor yazık garibim. Bir bak bir bu onda bıraktığı yok. Gu gu yapıyor yapıyor değil mi anne? Değil mi kuzum?
Ayaz'la Mühür birlikte olacaklarken mutfaktalar. Mühür annemin etrafında bir şeyler umarken bana da bir şeyler verir misin derken annem oradan çekiliyor. Çekildiği sırada da Ayaz giriyor mutfağa. Sonra orada filmler kopuyor zaten. Annem de açıklamasını yapıyor orada. Biz de tabii biraz annem de böyle eğlenceli şeyler olduğu zaman biraz şive kayıyor tabii. Ayaz'ı biliyorsunuz daha önceki videolardan, bizim baba kedimiz, erkek kedi. Pamuk da PamukluHayatlar kanalına ismini veren kedi zaten. O bizim öz kedimiz sayılır artık. Mühür ablamın kedisi. Bu ortamda farklı bir erkek kedi yok. Yani bir tane erkek kedi olduğu için ortamda alan veren razı gibi bir konum var. Yani sokaktaki gibi olmuyor evdeki çiftleşme durumu. Bu konuda kediler zaten bir rekabet içerisine girmiyorlar. Direkt Ayaz'la Mühür, ben seni beğendim, sen beni beğendin, hadi zaten buna ihtiyacımız var. İkimiz de kızgınlık dönemindeyiz. Birbirimizi rahatlatalım demek gibi bir durumdalar galiba. O yüzden anlaşıncaya kadar biraz sıkıntı çekiyorlar. Daha sonrasındaki durum bu. Bağırış çağırış yok. Olayı bitiriyorlar. Evet, iki tane British yavrumuz var demiştik. Bu British yavrular Nisan ayı dolaylarında büyük ihtimalle sahiplendirilmiş olur. Talip olmak isteyen varsa tabii ki PamukluHayatlar kanalından bize de ulaşabilir. Instagram'daki yayın yaptığımız sayfadan. Sadede gelelim arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Henüz abone değilseniz abone olarak bize katkıda bulunabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa bunları da yorum kısmında yazıp bize bildirebilirsiniz. Elimizden geldiğince bu sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Ve de arkadaşlarınıza bu videoları paylaşmakta serbestsiniz. Her türlü paylaşımda bulunabilirsiniz. İstediğiniz sosyal medya hesabınızdan bu videoları istediğiniz şekilde paylaşıp yayınlayabilirsiniz. PamukluHayatlar kanalından şimdilik bu kadar. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.